Gençler, sizler geleceğimizin inşasında kilit rol oynayacak bilim insanı adaylarımızsınız. Ödül kazanın veya kazanmayın. Önemli olan bilim ve teknoloji yolunda ortaya ne koyduğunuz, nasıl bir gayret gösterdiğiniz, bu yolda hangi zorlukların üstesinden gelebildiğinizdir. Başarı sadece kazanılan ödüllerle veya derecelerle ölçülemez. Başarı kendinize özgü, orijinal fikirlerinizi hayata geçirme cesaretinizdir. Başarı karşılaştık, karşılaştığınız güçlüklerin üstesinden gelme iradenizdir. Başarı içinizdeki potansiyeli keşfetme ve geliştirme çabanızdır. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak kendinizi keşfetme yolunda her daim yanınızdayız, yanınızda olmaya devam edeceğiz. Biliyoruz ki Cumhuriyetimizin ikinci asrında Türkiye yüzyılının mimarları siz değerli gençlerimiz olacaksınız. Tam bağımsız Türkiye'ye birlikte yürüyeceğiz. Bu doğrultuda araştırma desteklerinden bilim merkezlerine, burslardan festivallere, laboratuvarlardan şenliklere, gençlerimizi bilim ve teknoloji dünyasıyla yakınlaştıracak adımlar atmaya devam edeceğiz. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'le teknolojide toplumsal bilinci yükseltirken gençlerimizin geleceğinde onlarla birlikte oluyoruz. Sizlere fikirden ürüne uzanan yolda yürüyeceğiniz atmosferi sağlamaya, sunmaya gayret ediyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında milletimize İstanbul'da, Ankara'da ve İzmir'de üç Teknofest armağan ettik. dört buçuk milyon ziyaretçimizle Milli Teknoloji Hamlesi coşkusu yaşadık. Bu yıl Adana'da düzenleyeceğimiz Teknofest'te de farkındalık oluşturmaya, teknoloji sevdasını yediden yetmiş yediye yaşatmaya devam edeceğiz. Teknofest'lerde elverişli şartlar hazırlandığında gençlerimiz neler yapabiliyor? Yakından şahit oluyoruz. Bunları gördükçe gençlerimiz ve geleceğimiz adına daha da umutlanıyoruz. Tabii Teknofest gençlerimize sunduğumuz pek çok imkandan sadece biri. seksen bir şehrimizde yüz yirmi beş Deneyap Teknoloji Atölyemizde gençlerimizi bilim ve teknoloji dünyasıyla tanıştırıyoruz. Sektör Kampüste programıyla on binden fazla üniversite öğrencimizi blok zincir, yapay zeka, dijital dönüşüm, kuantum gibi alanlarda sektör profesyonelleriyle buluşturuyoruz. Bu çalışmayı önümüzdeki dönemde Yükseköğretim Kurulu işbirliğinde daha yapısal ve kalıcı hale getireceğiz. İstanbul ve Kocaeli'nde açtığımız yeni nesil yazılım okullarımızda gençlerimize yazılım eğitimi imkanları sunuyoruz. Bilim merkezlerine yönelik desteklerimizle bilim kültürünü toplumsallaştırıyoruz. Şu bir gerçek ki siz değerli gençlerimizle bir araya geldiğimiz her etkinlikte gözlerinizde Türkiye'yi teknolojinin gücü üzerinde yükseltme iradesinin, azminin ve yeteneğinin ışığını görüyorum.
Tabii bilime, teknolojiye ve araştırmaya gönül vermiş gençler olarak zihinlerinizin bir kenarında gelecek planlarınıza dair sorular olabilir. Biz eğitim hayatınızın her aşamasında ve sonrasında hayallerinizi gerçekleştirmeniz için araştırma desteklerimizle, burs programlarımızla daima yanınızda olacağız. Sizlere lisans eğitiminizde yararlanabileceğiniz TÜBİTAK desteklerinden de kısaca bahsedeyim. Temel bilimler, sosyal ve beşeri bilimler alanlarında üniversite eğitimine devam etmek isteyen gençlerimize lisans eğitimleri süresince burs imkanı sağlıyoruz. Mentörlük desteğimizle bilim olimpiyatlarında başarılı olan gençlerimizin üniversite eğitimleri boyunca da yanında olmaya devam ediyoruz. Üniversite öğrencileri araştırma projeleri destekleme programlarımızla gençlerimizin araştırma projesi hazırlama ve yürütme, yönetme kültürünü kazanmalarını teşvik ediyoruz. Stajyer araştırmacı burs programımız STAR'la gençlerimize TÜBİTAK merkez ve enstitülerinde yürütülen ve aynı zamanda TÜBİTAK tarafından desteklenen araştırma projelerinde görev alma imkanı tanıyoruz. Lisans öğrencilerimizin araştırma tecrübesi edinmesi konusunda büyük katkı sağladığını deneyimlediğimiz bu programla bugüne dek yedi binden fazla öğrencimizi destekledik. Gençlerimize olan desteklerimiz üniversite ve sonrası için de geniş bir yelpazede devam edecek. Bakın, sadece iki bin on sekizden bugüne lisans ve lisansüstü öğrencilerimize yönelik burs ve destek programlarımız kapsamında yetmiş üç bin gencimize altı virgül iki milyar lira destek sunduk. Projelerini girişime dönüştürmek isteyen gençlerimizi de unutmadık. TÜBİTAK Girişimcilik Destek Programı B İ K ile gençlerimizin üniversite çağında projelerini girişime dönüştürmelerine imkan tanıyoruz. Bakanlık olarak gençlerimize sunduğumuz imkanlar burada sıralayamayacağımız kadar fazla. İnanıyorum ki biz gençlerimize yatırım yaptıkça, sizlere güvendiğimizi hissettirdikçe bu ülkeden nice Aziz Sancarlar, nice Selçuk Bayraktarlar, nice Alper Gezeravcılar çıkacak. Tabii bunun için Nobel ödüllü bilim insanı Aziz Sancar hocamızın dediği gibi, birincisi çok çalışacak ve asla pes etmeyeceğiz. İkincisi, merak ettiğimiz, çalıştığımız konuyla ilgili olayları takip edeceğiz. Üçüncüsü, en yeni teknolojileri bilerek kendi işimizde uygulayacağız. Sevgili gençler, yeter ki siz hayal kurmaktan, inanmaktan, çalışmaktan ayrı durmayın. Milli Teknoloji Hamlesi siz değerli gençlerimizin ellerinde yükselecek. Ve biz TÜBİTAK'ın imkanlarını sizler için seferber etmeye devam edeceğiz. iki bin yirmi üç Cumhuriyetimizin yüzüncü, TÜBİTAK'ın altmışıncı yılıydı. Sadece size bir istatistik paylaşmak istiyorum.
Bundan yirmi iki yıl evvel TÜBİTAK otuz dokuz yaşındaydı. Evet, pek çoğumuzu yine bilimle tanıştıran, bilim ve teknik gibi yayınlarla dünyaya açılan pencereler sunan bir kurumumuzdu. Ama iki bin bir yılı itibariyle TÜBİTAK'ın desteklediği tüm araştırmacı ve öğrenci sayısı kaçtı biliyor musunuz? O yıl, yıllık bu sayı kaçtı? Sadece bindi. TÜBİTAK iki bin bir yılında sadece bin araştırmacıyı ve öğrenciyi destekliyordu. Bu sayı geçtiğimiz yıl elli bini aştı. Biz Allah'ın izniyle araştıran, geliştiren, akıl teri alın teri döken, taş üstüne taş koyan, ay yıldızlı bayrağımızı her alanda olduğu gibi bilimde ve teknolojide de en yükseğe çıkarma iradesine sahip bilim insanlarımızın, araştırmacılarımızın, gençlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Ben bu anlamlı gecede ulusal ve uluslararası başarılarıyla göğsümüzü kabartan gençlerimize ödüllerini takdim edecek olmanın heyecanını yaşıyorum. Ödül alsın almasın tüm gençlerimizi bilim ve teknoloji yolculuğunda tebrik ediyor. Sizlerin başarılarının devamını diliyorum. Ayrıca çok küçük yaşlardan itibaren bu bilim yolculuğunda sizin yanınızda olan, kimi zaman ateşiniz yükseldiğinde yanı başınızda nöbet tutan, kimi zaman zihniniz açılsın diye sizi kuru üzümle fındıkla besleyen ve şimdi burada da bu heyecanınızı paylaşan anne babalarınıza da huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Ümit ediyorum ki eğitim hayatınızı büyük ölçüde Türkiye'de gerçekleştirirsiniz. Ama inanıyorum ki mutlaka gelecekte Türkiye için çalışacaksınız. Türkiye'yi geleceğe taşıma, geleceğin Türkiye'sini inşa yolculuğunda sizlere zihin açıklığı diliyorum. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağlıcakla kalınız. Allah'a emanet olun.